Saadet Partisi Isparta İl ve İlçe Yönetimi tarafından Fikir Duvarı etkinliği düzenlendi. Kaymakkapı Meydanı'nda düzenlenen anlamlı etkinlik vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördü. Duvara yazılan "Sence Isparta'nın en büyük sorunu nedir? Çözüm ne olmalıdır?" sorusuna vatandaşlardan yanıt gecikmedi. Kiminin derdi ekonomi oldu, kimisinin de Eğirdir Gölü. Etkinliğin detaylarını anlatan Saadet Partisi Isparta Merkez İlçe Başkanı Muhammed Tansever, "Burada amacımız vatandaşın sorunlarını öğrenmek ve bu sorunları en kısa sürede çözmektir" dedi.
Saadet Partisi olarak milletimizin derdiyle dertlenmeyi, sorunlara çözüm üretmeyi görev biliyoruz. Bu bilinçle Isparta'mızın kronikleşmiş bazı problemlerini dile getirmek istiyoruz. Bunun yanı sıra fikir duvarımızda sorduğumuz gibi sizce Isparta'nın en büyük problemi nedir? Çözümü ne olmalıdır? Bu soruyu sormamızın sebebi ise şehrimizin gerçek sorunlarını halkımızın sesiyle ortaya koymaktır. Birlikte çözüm aramaktır. Çünkü inanıyoruz ki sorunları en iyi yaşayanlar çözümü de en iyi tarif edecek olanlardır. Saadet Partisi olarak biz sorunları konuşmakla kalmıyor, adil, ahlaklı, halkı önceleyen çözümlerle geliyoruz. Rant için değil, hizmet için siyaset yapıyoruz. Biz inanıyoruz ki Isparta'nın sorunlarını en iyi Ispartalılar bilir ve çözümleri de en iyi onlar sunacaktır. Isparta'nın sorunlarını birlikte çözeceğiz ve birlikte başaracağız.
Etkinlik gün boyu devam etti.